Stars videosundayız. Ha? Dur bir kendimi tanıtayım. Ben Hamza. Yanımda da Furkan var. Zaten bu var. Bütün videolarımı bununla çekiyorum. Video çekiyorum çekiyorum. Ondan sonra atmıyorum. Atacağım. Sen bu musun? Melek alsana topu. Oha, burada bir şey var bak. Oğlum burada yuvarlak bir şey daha var. <laughs> Genç yaşım. Al bakalım. Attım. Şu Mortis beni hiç öldüremiyor. At buradayım. Kazandık. İlk maçımızda.
Ömrü soğuk, gözü yaşlı, parçam dokuk, sırfında caylan gözlü.
Seni gördüm.
Ama seni desem hala düşünüyorum.
Derin bir düşünce. Şempanze.
Ben Spike alacağım. Hayır, hazır verme.
Hazırım. Be. Aa, yayında olduğumu unuttum.
Tamam.
Evet.
Kalsın galiba. Ne?
Bir şey demedim.
Bunu alayım mı?
Bu ne oğlum? Sana benziyor.
Oo, gidiyor da kullanacağım. Welcome. Angelo seçeceğim tabii ki. Ya.
Bir şey demedim. Angelo seçeceğim tabii ki dedim.
Hadi ya.
So school.
Ben Pangello anladım.
Lola Lola. Lan karakterim nerede?
Lola lola. Lola lola.
Lola Lola.
Lola lola. <laughs> Ayağımla tokat attım. Rüzgar Pro.
Karşıya gelen.
Ben ondan daha iyiyim. Bu ne? YouTube'daki adamlar.
Aa, Futan. Adam geldi.
Alo, Futamıza geldi.
Lan biz Tiki öldürmedik mi?
Öldü mü? Dur, ultim var.
Ama adamlar çok iyi.
Ultim bayağı iyi benim. Oo, iki kişi öldürdüm. Koş. Yardıma geleceğim.
Doğdu. Ben yardıma gelene kadar doğdu.
Gel.
Ya ölüyorum. Kaç zannediyorum. Koşma tuşuna basıyorum. Ama birazdan
Bundan sonra bu yayını kapatacağım.
YouTube'da fotoğrafını çektim.
Açacağım. Bakalım. Aç. Önümde Suriye ordu var.
Abi. Squeak duvarın arkasından vurabiliyor.
Squeak mi? Şey değil mi? Squeak de vuruyor. La.
Ölmeyeceğim. Aa, gene öleceğim. Adam.
İki kişi aynı anda öldürdüm.
Haydi haydi. Koş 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 koş.
Ya kıracaktım şu duvarı. Kıracaktım. Bir vurdu son anda.
Ya oğlum bu da ölmüyor ya.
Kaybettik. İkinci maç kaybettik.
Başka.
Bir iki maç Kapatıyorum.
Niye? Çift var çift. Bot karakteri seç. Tam.
Bot muyuz?
Bot karakteri seç. Şaka şaka.
Ben Max seçeceğim.
3, 2, 1, blast off!
Ben de Panter Max.
Go, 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 go!
Evet.
Let's get snapping.
Ben de Ali seçeceğim.
Let's get snapping. 3, 2, 1, blast off!
Ne dedi?
Gel eve dedi. Neyse.
Eve mi gel dedi?
Hı. Biraz daha kalacağım.
Show me a sky
Tamam, bundan sonra PUBG'ye girek.
Gireceğiz.
Yoksa PUBG kaçırmayacağız. Emz var. Hamza yardıma gel.
Hamza alırsın.
Hamza alamam.
Doğru alamaz.
Sıkıyor.
Ben de alamadım. Öleceğim. <laughs> Oo, son anda. Vursaydı ölecektin. Sık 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 sık. Koz baskın. Öldü. Lan Willow. Zehri yüzünden.
Ya üf.
Willow'un zehri yüzünden.
Evet ya.
Let's get snapping.
Gel oyun PUBG'ye girek.
Tamam. Bir 9 dakika olsun. Öyle. Biraz da kostümlerimi göstereceğim. Çok kostümüm yok zaten.
Bir de benimkileri göster.
Seninkileri gösteremem.
Gösterebiliyorum.
Nasıl göstereyim? Abi böyle mi göstereyim?
Day and night cannot dwell together.
Burada. Bak şimdi seçiyorum bütün kostümleri. Başlıyorum abi.
Seç Leon'u. Arkadaşlar gösteriyor. Bu var. Bunlar var.
Ay şimdi başka karakter. Kenji de yok. Kenji'yi göstermiyorum.
Noel Baba da var. Tam uzatmayalım.
Tamam gel.
Tamam arkadaşlar, bu yayını burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.